Herkese öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün e, Minecraft Premium'u nereden daha ucuz ve daha güvenilir şekilde alabileceğinizi konuşacağız. E, benim bir site önereceğim size. filopi nokta com. Bu site gençler hem ucuza Minecraft nokta, Minecraft Premium veriyor hem de on beş liraya veriyor. Minecraft nokta net'ten seksen liraya alacağınız şeye filopi nokta com'dan on beş liraya alabilirsiniz gençler. Güvenilir ve ucuz. O yüzden size kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, gidip de Minecraft nokta net'ten seksen lira verip almayın gençler. seksen lirada olduğunu emin değilim. yirmi üç dolar, yirmi beş dolar işte o fiyatlarda. Ee, o fiyatlarda neye denk geldiğini bilmiyorum ama tabii ki de filopi nokta com'dan on beş liraya alıp dile, e, doya doya kullanabilirsiniz gençler. Tavsiye ediyorum. Şimdi filopi nokta com'dan alım şeylerine geçeceğiz gençler. Öncelikle tabii, e, filopi nokta com'u neden tercih ettiğimi söyleyeyim. Çünkü bizim arkadaşlarla aldık. E, tabii ki de kullandık. Kullanıyoruz da, hala kullanıyoruz filopi nokta com'daki şeyleri. Aldığımız Minecraft Premium hesapları. Size de tabii ki de tavsiye ederiz. Önce şimdi ilk olarak Google'a filopi nokta com yazıyoruz gençler. filopi nokta com'u yazdıktan sonra, e, bir sayfa açılıyor karşımıza. Sayfada ininal ya da bir kredi kartıyla ödeme var. Bir de mobil ödeme var. Biz ininal kartla satın almıştık. Açılan pencerede adınızı, soyadınızı ve e-posta adresini giriyorsunuz, girmenizi istiyor. Girdikten sonra, e, e-posta adresini falan ben hep salladım kendi kafama göre. Girdikten sonra alttaki kullanım şartları, işte o şeyi tiki var. Onu tikledikten sonra devam ete basıyoruz gençler. Bastıktan sonra yine bir ödeme seçenekleri şeyi aklımıza geliyor. Gördüğünüz gibi adet bir adet ve on beş T L gençler, çok ucuz. Taksitle ödeme seçenekleri var, diğer ödeme yöntemleri var. Onlara gerek yok diye düşünüyorum. İsterseniz geçelim. Ödeme tutarı on beş T L diyor. Ee, kredi kartı üzerindeki isim soy ismi soruyor. Orayı yine salladım. Kart numarasını soruyor. Kart numarasını girdikten sonra ay ve yılı sorduktan sonra burada ininal kartın arkasında yazan o son üç, e, son üç ya da son dört rakamı giriyorsunuz gençler. Girdikten sonra tabii ki de ödeme yap seçeneğine tıklayarak bitiriyoruz gençler. E, bu kadar basit ve ucuza Minecraft Premium alabilirsiniz. Gerçekten de çok kullanışlı. Yani tabii ki de bayağı bir tavsiye edeceğim bir site. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum gençler. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yine uzun bir zaman, e, video gelemeyebilir. O-, onun için tekrardan özür dilerim. Ee, görüşmek üzere gençler. Bay bay.